Evet, bugün 10 Ağustos 2023 günlerden Perşembe saat 11. Yine alandayız, yine sahadayız, yine çalışmalarımıza var gücümüzle çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Şu anda Geyve'deyiz arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. Tarım ve hayvancılık ekonominin bel kemiği ama maalesef sahada tarımla uğraşan çiftçilerimiz gerekli olan hizmetleri, destekleri, projeleri alamadıklarını görüyoruz. Bakalım Geyve'deyiz. Bakınız ayva bahçesindeyiz. Şampiyonun bahçesindeyiz. Ben ayvayı şampiyon diye takdim etmiştim Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Bakalım şampiyonun ne derdi var, ne problemi var, yerinde tespit edeceğiz. Bu problemleri gerekli kurumlara ulaştıracağız. Evet, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Sizi tanıyalım.
Sefa getirdiniz.
Sizi tanıyalım.
Süleyman Bulut.
Evet Süleyman Bey, gerçekten tarım çok önemli bir sektör.
Evet.
Ama bu üretimi yaparken karşılaştığınız problemler, zorluklar var mı?
Evet. Sıkıntımız su.
Evet.
Suyumuz gelmiyor.
Tarımsal sulama.
Tarımsal sulama. Şu anda ne zaman Ağustos'un 15'i olmuş. Bize halen su gelecek yani. Kanallarımızın vaziyetini görüyorsunuz.
Evet.
Buyur, bu kadar yani. Başka bir...
Sulamada büyük problemler var.
Sulamada bir problemler var tabii.
Neler yapılabilir bu konuda? Bu sulama konusunda ne yapılırsa rahat edersiniz?
Zamanında suyun gelmesi.
Size suyun ulaşmamasının sebebi ne?
Bunu ben bilemem.
Bu kanalların bakımsızlığından dolayı mı?
Kanalların bakımsızlığı tabii, doğrudur. Olabilir.
Evet.
Olabilir.
Ama bir temizlik çalışması var burada şu anda. Bu yerinde mi, zamanında mı, doğru mu? Sezon olarak.
Şu anda sezon olarak Ağustos'un 15'i gelmiş, 10'u.
Evet.
Ağustos'un 10'una kadar bu iş yapılmamış yani. 20 gündür, biraz da 20 gündür su hiç gelmedi.
Evet. Gerçekten tam suyun...
Tam suyun lazım olduğu zaman.
Evet, evet. Evet. Sizi tanıyalım.
İrfan Tufanoğlu, ben de çiftçiyim.
Evet.
Fakat burada en büyük sıkıntı her sene bu temizlik işini son ana bırakıyorlar.
Kanalları.
Su, tabii. Ve su gelmiyor. İşte görüyorsunuz, mahsul ıslanamıyor. Islanamayınca her zaman geri kalıyoruz. Biz her zaman bu bölge her zaman su konusunda geri kalıyor. İnşallah bu sene işte şimdi temizlemeye başladılar ama çok geç.
Evet.
Şu pisliğe bak ya, şu pisliğe bak ya.
Evet, gerçekten.
Bu pislik tamamen, kanallar kapalıydı. Şimdi açılmaya başladı. İnşallah bundan sonra gelirse işte sulama yapacağız ama bayağı geç geldi. Ya kaç geç kaldı. İşte her tarafın mahsulünü görüyorsun. Susuz olmuyor. Biz burası bu kanallara para ödüyoruz.
Evet.
Beyanname veriyoruz. Şu kadar dönüm sulayacağız. Ona göre bizden şey alıyorlar. Su vereceğiz diye de söz veriyorlar.
Ama bu şekilde her sene bu sıkıntı oluyor.
Sizler çiftçiler olarak gerekli kurumlara bu konularda başvurular yaptınız mı?
Tabii başvurduktan sonra zaten bu saatte geldiler, bugüne geldiler. Yoksa başvurmasaydık ilgilenen de yoktu gibi bir şey yani.
Evet, gerçekten yani sahada bir takım problemler var. Bakın arkadaşlar, bu kanallar Pamukova ve Geyve'de tarımsal sulama açık kanallarla yapılıyor. Bu kanalların uzunluğu 250 kilometre. Bu kanalların yaklaşık 40-42 yıl olmuş yapılalı. Bunların miadını tamamlamışlar. Bunları her yıl bakımı, onarımı, temizliği yapılıyor. Bu maliyetler çiftçiye yükleniyor. Yapılacak iş burada yapılması bu bölgede Pamukova ve Geyve'de tarımsal sulamada çok acil, çok acil kapalı sisteme geçilmesi gerekiyor. Eğer bu yapılırsa çiftçimiz çok rahat edecek. Sulamada problem olmayacak. Efendim temiz su olarak kullanacak. Üründe verim artacak, kalite artacak, su kaybı olmayacak, maliyetler düşecek. Ama bu konularla alakalı hiçbir çalışma yok. Bu konularla alakalı çalışmalar var mı sahada?
Şimdi bu konuda 1980'lerde yapılan bir kanal.
veya sizin böyle bir talebiniz var? Evet.
O gün bugün bir çivi çakılmamış. Zaten betonlar tamamen gitmiş. Şöyle görüyorsunuz.
Evet, Evet, gerçekten. Bakın.
Bu kapalı sisteme kesinlikle geçilmesi lazım. Milli servet. Bak bu suyu veriyorlar. Elektrikle geliyor. Elektrikle geliyor.
Evet.
Elektrikle gelen su. Yani bir maliyettir. Elektrik parasını da ödemekte zorluk çekiyor yani burada devlet. Yani şu kapalı sisteme geçse elektrik de az belki kendi kendine gidecek. Bilmiyorum tam sistem nasıl işleyecek bir sürü tasarruf ve temiz gelecek su.
Tabii bu açık kanallara Tabii, tabii.
Şu pis yani şu pis su burada sebzeye meyveye verildiği zaman Hastalığı, Şeyi var.
hastalık yapıyor. Tabii tabii hastalık. Tabii.
Yani sonuçta burada çiftçiye destek verilmesi lazım. Yani burada mağduriyet bu yani.
İnşallah bu problemleri gerekli kurumlara ulaştıracağız. Biz Sakarya Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak göreceksiniz, istediği, beklediğiniz hizmetleri, projeleri en kısa sürede yapacağız. Gerçekten bu kanalları arkadaşlar belirli yerlerde pompalar vasıtasıyla kanallara su basılıyor. Dolayısıyla bu pompalar elektrik tüketiminden dolayı maliyetleri 2'ye 3'e katlıyor. Bunu da çiftçinin sırtına yüklüyorlar.
Topladıkları para elektrik parasına yetmiyor.
Evet. Yani.
Az önce yetkili öyle diyor.
Evet.
Buradan topladığımız para elektrik parasına yetmiyor.
Evet, gerçekten.
Yetmiyor. Ondan sonra da biz bu temizlik işlerini işte bu da bir masraf. Paramız olmuyor, yapamıyoruz.
Tabii.
Yani dönmüyor. Sistem dönmüyor.
Sulamadaki birim fiyatlarının yükselmesinin tek sebebi elektrik giderleri, personel giderleri. Bu kanalların bakımı, onarımı 250 kilometre bu kanallar. Tabii her yıl bakım ve onarım yapıldığı için çok yüksek maliyetlere çıktığından dolayı tabii üretim maliyetlerini, sulama birim fiyatlarını artırıyor. İnşallah bunlar kapalı sisteme geçtiği zaman bu problemlerin tamamı ortadan kalkacak.
İnşallah bunu yapacağız. Başka bir şey var mı söylemek istediğiniz?
İnşallah. Yani şu anda
Başka bölgede
Şeyci olmuyorum yani.
Evet.
Evet.
Başka bir şey var mı Süleyman Bey söylemek istediğiniz?
Yok yok, şu anda benim başka bir talebim yok.
<coughs> Bu bölgede ne yetiştiriyoruz? Bu bölgede yetişen ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Büyük çoğunlukla ayva var burada.
Nasıl bu sene ayvalar?
Ayva yarı yarıya eksik de sayılır yani. Hani bundan bir de şey çıkartacaksın yani.
Evet.
Ürün. Ekmek.
Evet.
Öyle yani.
Üretim maliyetleri yükseldi mi?
Yüksek, %100.
Evet, girdi fiyatları.
%100 yükseldi. İlaçlar %100.
Evet. Ama inşallah sizin ayvanın fiyatı da, satış fiyatı da yükselir inşallah.
İnşallah. Temennimiz o.
Evet, Evet.
Temennimiz o. İnşallah o da yükselir.
Evet. Başka bir şey var mı?
Yok.
Peki.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Ürünleriniz bol ve bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim Ahmet Bey.